Güle güle ay kız. Aferin ufaklık. Harika uçuyorsun.
Merhaba tüylü.
Ne?
Sakin ol biraz kuş kız. Sadece bir soru sormak istiyorum. Kahramandan sıradana.
Tamamdır. Sanırım.
Konu güvelerim.
Ha?
Söylediğimi yapmıyorlar. İzle. Güveler buraya gelin şimdi.
Güvelerinden bir şey istediğin zaman belki de kibarca istemen gerekiyordur.
Kibarca mı? Tamam. Şu nasıl? Güveler buraya gelin. Lütfen. Ah, ama ben kaba olmaya alışkınım.
Ama nazik olmak işe yarar.
Vay canına, yaptılar.
Ve güvelerin iyi bir şey yaptığında bunu da söyle.
Yani şöyle mi? Çok iyiydiniz güveler. Aa, <laughs> sağ olun güveler, ben de sizi seviyorum. Vay canına, bundan böyle sürekli nazik olacağım.
Aferin sana ay kız.
Güveler, baykuş kıza saldırabilir misiniz? Rica etsem.
Ha? Baykuş kanadı rüzgarı. Baykuş tüyleri.
Hadi ama güveler, haklayın onu. Aa! Belli değil güveler.
Kaba olmak fayda getirmez ay kız.